Merhabalar. Bugün Test Driven Development, yani sınav sürümlü geliştirme denilen konuyu anlatacağız. Konuğumuz Berkay Erten, yurt dışında Senior Software Engineer olarak çalışıyor. Test Driven Development'ta kullanan kişilerden bir tanesi, yoğun olarak kullanan bir kişi. O yüzden onun bilgilerinden yararlanacağız. İlk olarak TDD, Test Driven Development nedir? Her yerde soruluyor, iş ilanlarında falan da soruluyor. Hani önemli konulardan bir tanesi. Test Driven Development nedir?
Aslında test <clears throat> normalde yazdığımız kodun doğru çalışıp çalışmadığını automated bir şekilde, yani koda yazılmış şekilde diyeyim, test etme sınama yöntemine deniyor. E, bunu düstur olarak edinip bu şekilde kod geliştirmeye de test driven development deniyor. Yalnız burada şeyi ayırmak istiyorum. Bazen TDD ile test yazmak genel olarak aynı şeylermiş gibi anlaşılıyor. Orada ince bir ayrıntı var. Burada test last programming diye bir kavram var. Testi sonradan yazmak demek. Yani önce production kodunu yazıp, yani bizim canlıya gidecek olan asıl behavior'ları içeren kodu yazıp sonradan testi yazma yöntemine test last programming deniyor. Önce bütün testleri yazıp sonra kodu yazmaya test first programming deniyor. Bu da e, biraz TDD ile bazen karıştırılıyor. Birçok kişi de aslında TDD derken bunu kastediyor. Yalnız TDD'nin aslında çıkış noktasında bunların hepsinin ötesinde bilmediğimiz bir alanda kod yazarken bu aşamaların bebek adımları gibi çok küçük parçalar halinde ilerleyebilmesini sağlamak yatıyor. Yani buradan kastım da öncelikle kodu yazmadan önce testi yaz. Bir tane test yaz, örnek veriyorum. O testi yazmaya başladıktan sonra yavaş yavaş kodda compilation hataları çıkmaya başlayacak. Onları gerçek karşılığı olan kodları yaza yaza, kodları derleye derleye adım adım ilerleme yöntemine e, deniyor aslında TDD.
Yani önce her şeyi yazdıktan sonra test etmiyoruz. Bir yandan geliştirme yaparken testini önce yapıyoruz. Bakıyoruz, aha bu da lazımmış, onu yapıyoruz. Ne lazımsa yapıyoruz. Tersten yapıyoruz yani. Evet, ters yaklaşım yani yaptığını test etmiyorsun. Önce test yapıp sonra yapıyorsun. İçini dolduruyorsun.
Evet.
Önce maket yaparken. Evet. Ama tabii piyasada test driven development deyince development'ta test yapmak, testlerle yapmak demek. Bir aralar bayağı modaydı. Şey, Test olmadan almıyorlardı. Herkes artık yerleşti. Yani yeni bir konu olarak da şey, tabii herkes test driven yapmıyor ama test herkes yazıyor neredeyse. Değil mi?
Evet. Bazen hani test yazmanın zaman kaybettirdiği ile ilgili bazı iddialar oluyor. Doğru. Yalnız şeyi de atlamayalım. Testi yazmadığımız zaman sonradan ileride bazı bug'lar çıkıyor. O bug'ları çözmek için de zaman harcıyoruz.
Evet.
E, yani geleceğe biraz ertelemiş oluyoruz aslında test yazmadan.
Bir de evet. Daha sonradan çıkacak hataları özellikle refactor etmek gerektiğinde ya da bir şey değiştirdiğinde bir şeyin bozulup bozulmadığını nasıl anlıyorsun? Test anlıyorsun. Ama yine de hani düzgün kod yazmak için gerekli, iyi kod yazmak için gerekli şeylerden bir tanesi.
Evet,
Yani hacker tarzı, gerilla tarzı yazıyorsanız, şişiriyorsanız öyle kimse sizden test beklemez. Hani bu gece bir şeyler yap, sabahleyin devreye alalım da test anlamsız oluyor yani. Kurumsal yazılım yapmak, ciddi yazılım yapmak için gerekli.
evet.
Bunu niye söylüyorum?
Kalitenin de ön planda olduğu yerler.
Birçok Birçok kişi filmlerden öğreniyor programcı. Programcı diye hacker'ı görüyorlar. Tıt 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 yapıyor, sabah bir şey çıkartıyorlar. Ha bu burası orası değil yani. Bürokrasi burası daha çok. Daha çok kurumsal çalışan, ciddi proje yapan, ileride tekrar bakım yapmak zorunda olan insanlar için. Şimdi sık gördüğümüz konulardan bir tanesi Red Green Refactor Cycle'ı. Bunu açıklar mısınız? Nedir yani, bakalım nasıl bir yapı bu?
Evet, burada da aslında e, böyle bunu bir çember gibi düşünecek olursak test yazma yaklaşımının öncelikle hani red green refactor'den kasıt red'den başlamak, arkasından green yapmak, sonra refactor'ü yapmak şeklinde gidiyor. Aslında red dediğimiz şey çalışmayan ya da hata veren o testi yazmak.
Ve fail yani başarısız olunca testler kırmızı yapıyor.
Evet,
O renkten bahsediyor.
evet, evet.
Önce bir kırmızıyı gör.
Başarısız, evet.
Evet. Önce bir kırmızıyı gör.
Dolayısıyla önce fail eden testi bir yaz, sonra kodu değiştir yeşil oluncaya kadar o test. Yeşil olduktan sonra da bitti değil. Şimdi bir dön, bir refactor et, toparla. Yani onu yeşil yapacağım diye biraz ortalığı dağıtmış olabilirsin. Kodu biraz toparla, clean yap vesaire.
Yani çalışıyor olması doğru olduğu anlamına gelmez. Sen kodu daha düzgün hale getir.
Evet. Daha düzgün hale getir. Sonra tekrar çalıştır. Hala yeşilse bitti demektir.
Evet.
Aslında hani red green, refactor green denmesi lazım.
Tekrar green demek daha mantıklı olur belki ama normal cycle
Evet, evet. Ama sonra tekrar başa dön, tekrar fail eden yeni testi yaz ve aynı cycle'ı devam ettir.
yani bu cycle'a, test yaptığımız cycle'a deniyor.
Evet.
Bir başka soru işte test double'ları diyorlar. Türkçesini ikişerliler diye çevirdim, double'lar. Sınav ikişerleri.
Dummy, stub, mock, fake. Bunlar bildiğimiz ama kafamızı da karıştıran şeyler. Neye dummy denir? Bir de kişiye göre de değiştiriliyor. Yani neye mock diyoruz, neye fake diyoruz. Bazıları sadece fake olarak dokümanları okuyorum. Hani mock niye bir şey tanımıyor? Fake, hep fake ile gidiyorlar. Bazıları mock diyor. Hepsine mock diyor falan. Hani stub'ı kullananlar var, kullanmayanlar var. Arada ayrımlar var. Onlara değinelim. Hani dummy nedir, stub nedir, mock nedir, fake nedir?
Evet, burada aslında öncelikle dummy ve stub'ı birlikte ayıralım. Sonra da mock ve fake'i. Dummy metotlarda veya o testin içerisinde kullanılan değişkenlerin herhangi bir değişken olması veya ne olduğunun önemli olmadığı durumlarda kullandığımız değişkenler diyeyim. Onlara dummy diyoruz. Ama değerlerini sabit olarak geçiyorsak, yani biz aslında elle force'luyorsak şu değeri kullansın bu metot gibisinden, onlara da stub diyoruz.
Yani sabit bir değer dönüyorsak şey, ama değerin önemi yoksa dummy. Hiçbir önemi yok. O değerle iş yapmıyor.
Evet.
Ama değerin önemi varsa ama onu da biz uyduruyorsak, yani hard code veriyorsak oradan ürün adı budur. Cep telefonu ürün adı bitti. O zaman stub demiş oluyoruz. Değil mi?
Evet.
Mock'la fake.
Ona gelecek olursak mock bir metodu çağırdığımızda geriye bize bunu dönsün. Ondan sonra o metodundan sonra bunu çağırdığımızda bu bize şunu dönsün gibi. Yani bir metodun kendi implementasyonunu yapmadan o metodu çağırıyormuşuz gibi davranmaya mock kullanmak deniyor. Aynı zamanda biz burada şeyi de test etmiş oluyoruz. O metot gerçekten o parametreyle çağrıldı mı gibi veya o metot çağrıldı mı, hiç çağrılmadı mı gibi testleri yapmaya mock yaklaşımı deniyor.
Yani o metodu çağrılmış gibi yazıyoruz ve çağrıldığında garantilemiş oluyoruz. Sadece dönen sonucu sabitlemiş oluyoruz. Ama o metodun çağrılmasını sağlamış oluyoruz.
Evet, evet. Veya hiç çağrılmadığından emin olacak şekilde de mocklar yazabiliyoruz.
Yani bu metot çağrılmış. Evet.
Bir de fake yaklaşımı var. Fake yaklaşımında aslında o metodun bir nevi basit bir implementasyonunu kendimiz yazıyoruz. O metodun tabii bir interface'i, bir o class'ın diyeyim veya test edecek olduğumuz class'ın bir e, interface'i olacak. Bir gerçek implementasyon olacak. Bir de test için biz bir tane de basit bir implementasyonunu yapacağız. O basit implementasyonuna fake deniyor. Örneğin database'e çağrı yaptığınız yeri fakelerseniz diyeyim. Orada basit bir database implementasyonunu kendiniz yapmanız gerekiyor. Daha sonra siz test esnasında bu implementasyonu kullanıyorsunuz.
Evet. Bu fake evet, fake aslında benim test diye gördüğüm ilk konuydu.
Buna da fake deniyor.
Çünkü demo yapmak gerektiğinde çok faydalı oluyordu.
Biz böyle bir firmaya demo yapmak istiyoruz ama database yok, bir şey yok. Ekranı yapıyorduk. Arkada fake data yapıyorduk. Baya baya sanki kayıt varmış gibi. Halbuki yok öyle bir kayıt. Yani datayı varmış gibi üretiyorduk. Bellekte ama database'ten gelmiyor. Tabii bir yerden ekliyorsun, bir yerden siliyorsun falanları tabii gerçekçi yapmıyorsun. Ama fake de onu sağlıyor. Mock biraz daha derin tabii ki. Her metodun nasıl çalıştığını falan onlar da giriyor yani. Burada yok.
Evet. Bir de mock'la ilgili belki şunu da söylemek lazım. Özellikle mock'ların sayısı çok artmaya başladığı zaman implementasyon biraz daha katılaşıyor. Yani metotların esnekliği azalmaya başlıyor. Bu metot ancak şu parametrelerle çağrılır gibi. Sonrasında refactor etmeye çalıştığınız zaman testler daha hızlı kırılıyor. Ama fake implementasyonu yaptığınız zaman arkadaki implementasyonu siz yaptığınız için
O da kendiliğinden uyduğu için.
koddaki değişiklikler o kadar etkilenmiyor.
Evet. Yani o orada datayı ürettin zaten. Gerçek bir implementasyon yapmışsın. Onu da zaten düzeltmek zorundasın. Interface'i değiştirdiysen onu da düzeltmek zorundasın. Düzelttiysen sorun çıkmayacak.
Evet.
Ama öbürü öyle değil. Değil mi?
Evet.
Öyle sorunlar.
Evet, öbüründe testleri değiştirmek gerekiyor.
Evet.
Mock'ları yazdığınız testleri değiştirmek gerekiyor. Bu fake yaklaşımında fake'in implementasyonunu değiştirmeniz gerekiyor.
İmplementasyon değil.
Testler hemen hemen aynı kalıyor.
Burada anlattıklarımız zaten her zaman herkesin herhangi bir yerde kullanabileceği şeyler. Ama özellikle yeni geliştiricilere söylüyoruz. Hani bunlar uçuk ya, program yaptık da testi mi kaldı diye düşünmeyin. Baştan yapmak zorundasın. Yani öyle ben bir geliştirme yaptım sonra bir ara test ederim değil. Baştan istiyorlar test yapmanı. Sana da kalmış bir şey değil yani. Çalıştığın şirket istiyorsa. Hatta birçok kişi, ben bir eğitim verdim. Eğitimde testi anlatmadım. İleri konu saydım. Sonra öğrenci işe giriyor. İlk olarak test yaz diyorlar. Hakikaten ben de ileri bir konu olarak düşünüyordum. Yani ya da hani opsiyonel, önce bir kodlama öğren de testini yap falan, ilk gün istemişler. Hani öyle gir development'a. Önce baştan hani seni sokamayız ki hemen iş yapacaksın, riskli şeyler yapacaksın. Sen testleri yaz önce. Gir kodu anla diye. Öyle vermişler. Baktım bu bir iki değil. Herkes yazıyor. Ben de oturdum müfredatın içine dahil ettim. Kitaplarım içine koydum testingi yani. Hani lüks hani olmazsa olmaza döndü.
Evet, olmazsa olmazların içine girmeye başladı.
Yani iyi programlama değil. Hani iyi programlama için işte şunları yapıyoruz, bunları yapıyoruz, architecture yapıyoruz gibi değil. Hani olmazsa olmaz. Daha ilk günden isteyen istenebiliyorsa bir şey. Hani artık o kaçınılmaz bir şey oluyor. O yüzden de öğrenmek gerekiyor. Bir de kolay da değil mantalitesini anlamak. Sanıldığı kadar da kolay değil. Test hani test yapıyorum yapıyorum, bazen kafan karışıyor. O olmaması gereken şeyleri yazmaya çalışıyorsun. Test öyle olmaz. Testin kendi mantığı var. Ayrı bir development mantığı yani. O yüzden de hemen alışılmıyor yani.
Evet. Yapa yapa da öğrenmeniz gerekiyor.
Evet, yapa yapa anlayarak yapacağınız değil. Ya anladım diyorsun. Çünkü ayrı bir geliştirme yaklaşımı yani. O yüzden de biraz daha zor tabii.
Şimdi bir de kelimeler var. Birim test, unit test, bütünleşme testi, integrasyon test, end to end, uçtan uca test, kontak testi gibi şeyler var. Bunlar neler? Hangi düzeyde işlev görüyorlar?
Aslında unit test genelde tartışılıyor. Neye unit diyorsunuz? Hani bir metoda mı unit diyorsunuz, bir business logic'e mi unit diyorsunuz? Biraz tartışılan bir konu ama belirli bir birimin test edilmesine odaklanıyor. Hani biz şimdilik bir business logic'in bir birim olarak alalım. Aslında bir uygulamanın lojik katmanının test edilmesine birim testi deniyor. Entegrasyon testi uygulamanın third party'lerle diyeceğim. Yani dışarıyla olan REST olur, database olur, başka nereyle iletişim kuruyorsa onları da içine alacak bir şekilde test etmeye entegrasyon entegrasyon testi deniyor.
Evet. İşte aslında unit testte entegrasyonu olmayan kısımları demek daha mantıklı. İlla da birim, hani birim kelimesi oradan çıkmıyor. Yani veri tabanına bağlamıyor, uzağa bağlamıyorsun ki senin asıl yaptığın şey. Her ne yapıyorsan onu test ediyorsun. İlla da birim olması, yani ayrı ayrı yapılmış olmasına gerek yok. Logic'in kendisi. Veri tabanına bağlanmayan kısmı. Tabii bunu yapmak için de senin biraz katmanlı falan yapman lazım. Yani logic'in ayrı olması lazım. Onu da hesaba katın. Bunu da arada söylüyorum. Hani katmanlı mimari birçok şey söylüyorlar. Bunlar onun bir parçası. Yani onu yapmazsan, yani ayrı birimler halinde yapmazsan, veri tabanını ayırmazsan zaten yapamazsın ki testi. Yani her şeyi kontrolün içine yazıyorsan, REST'in içine yazıyorsan ya da web sayfasının içine gömüyorsan nasıl birim testi yapacaksın ki? Ayrı değil ki lojik yani. Ayırman gerekiyor. Hadi interface implementasyonu yapmasan dahi, değil mi? Yani senin lojiği ayırman gerekiyor ki lojiği ayrı test edebilesin. Yani hepsi bir bütün aslında. Yani aynı şekilde ona uygun davranırsan ancak bunlar geçerli.
Evet.
Peki end-to-end test nedir?
O da sizin uygulamanızın uçtan uca test edilmesi demek aslında adı üstünde. Örneğin bir web uygulamasıysa, bir frontend'iniz de varsa, işte backend'i, database'iniz de varsa bunların uçtan uca ön yüzden kullanıcı bir yere tıklayarak bir aksiyonu başlatıyorsa bunu gerçekten simüle ederek kullanıcı tıklamış gibi bir testi başlatıp sonucunda da ilgili kayıtlar veri tabanına kaydediliyor, kullanıcıya gösteriliyor gibi uçtan uca göstermeye de aslında end-to-end test deniyor.
Biraz müşteri tarafından bakıyor, değil mi?
Kon
Yani evet.
evet,
Yani ama her fonksiyonuyla yapıyor.
evet.
Kontak test.
Kontrat testi de iki birbiriyle iletişimde olması gereken iki tane uygulamanın arasındaki kontratın belirlenip bunun test edilmesi.
Kontak test.
O da backwards compatibility gibi durumlarda kodun iki kontratın Bir kontratın iki tarafından biri değiştiğinde ötekinin de hala ona uyduğunu test etmesini sağlamak için. Örneğin frontend ile backend'in arasında olan REST yapısının test edilmesi.
Ya da iki backend'in arasında olan. Değil mi?
Evet.
Onlar da kontrat burada burada iki ayrı birimin üzerinde anlaştığı, ben sana bunu vereceğim, sen de bana bunu vereceksin de anlaştığımız şey.
İki backend'in arasındaki bir REST yapısının.
Özellikle başka kurumlar, birimler arasında olunca kontratın olması gerekiyor. Onun da ayrı test olması gerekiyor. Ben detaya karışmıyorum diyor, değil mi?
Message, Evet, detaya karışmıyor. Message queue olabilir, REST olabilir. İki yapı birbiriyle bir şekilde haberleşiyorsa onların
Evet, hani buradan veriyorum, ben de beklediğimi alıyorsam kontrat uyulmuş demek ki. Arkada sen ne yapıyorsun bizi ilgilendirmez. İki tarafı da bakmıyor. End-to-end testlerde biraz hani müşterilerin müşteri açısından bakıyor. Demin onu söyledim. Hani full test niye lazım? Birçok firma o testleri yapınca yazılım firmasına para ödüyor. Yani bazı şeyler hani niye lazım, çok da şart değil falan. Yani senin uygulaman çalışıyor mu? Tamamıyla çalışıyor mu? Uçtan uca herhangi bir eksik yok. O zaman parayı ödeyeceğiz. Ona göre kabul edeceğiz. Ya da içeride senin programın o testi geçince bitmiş olacak. Yani niye bu kadar önemli? Önemli işte sonuçta, değil mi?
Evet. Bir de belki şöyle bir bilgi daha verebiliriz burada. Aslında unit test developer'ı hedef alıyor.
Evet.
Burada şunu kastediyorum. Developer kodu yazarken bazı hatalar yaptıysa testini yazarken hataları fark ediyor. Bir yere if yazmayı unutmuş olabilir, bir exception'ı fazladan fırlatmış veya fırlatmamış olabilir. Bunları unit testleri yazarken yavaş yavaş fark ediyor zaten. Integration test sistemi test ediyor. Uygulama dışarıdaki bir yerle bağlanabiliyor mu diye.
Bağlı.
End-to-end testler dediğiniz gibi burada müşteriyi aslında baz alıyor. Yani müşteri açısından test ediyor.
Bekleneni yapıyor mu?
Dolayısıyla onun targeti müşteri.
Çünkü evet. Çünkü şöyle bir şey olabilir. Sen kendin düşünürsün, yaparsın, çalışıyor dersin. Hiçbir sorun yok dersin ama düşünmediğin şeyler var. Onlar onu da test ediyor. Biz böyle anlaşmıştık, bunu yapacaktın. Yapmamışsın. Yani onu da belki öyle işte.
Bir de şeyi de belki burada söylemek gerekebilir son olarak. Unit testlerin biraz daha fazlaca yazılması lazım. Hatta bununla ilgili bazı araştırmalar yapılmış. Yüzde olarak da veriyorlar. Toplam testlerinizin %75'i unit testleri oluşturmalı, %15'i integration testleri.
Evet. Her durum için test yapmak lazım. Evet.
Evet. Aslında burada ben hani böyle çok fazla yüzdesel olarak yaklaşmayı da doğru bulmuyorum ama Şöyle bir gerçek var. Integration testler ve end-to-end testler daha maliyetli. Çünkü onlar uçtan uca test ettiği için çalışmaları uzun sürüyor.
Evet.
Her şeyi bunlarla test ederseniz
O yüzden de fazla yazma, fazla yazma diyorlar yani. Evet.
evet, uzun süre alıyor.
Çünkü maliyeti var. Web servis çağırıyorsun, database çağırıyorsun. Bu sefer test bitmeyecek. Ana yapıyı test et onlarda ama Business Logic'te her detayı test et.
Evet,
Bir metodun her tür parametreyle dene, oluyor mu diye test et. Dibine kadar test et.
evet,
Böyle uzun uzun test adları. Şöyle olsa böyle olsa böyle oluyor mu? Gibi her durumu test ediyorlar.
evet,
İnsanlar şaşırıyor. Koddan çok test var falan diye. Değil mi?
evet.
Evet, bu konuyu işlemiş olduk. İyi günler diliyorum.